Şimdi e, Türklerin İpek yoluyla ilk etkileşimi ne zamandır? Yani Türklerin
Güzel.
aslında zaten İpek yolunun güzergahındayız.
E tabii. Ee, evet, şimdi Göktürkler tarihte Türk adını kullanan, değil mi? İlk Türk devleti.
Hı hı.
Hunlar Türk müydü değil miydi, Moğol muydu, ana dilleri neydi çok bilmediğimiz için türlü teoriler var. Moğolistan mesela ataları olarak e, Hunları görüyor.
Tabii.
İşte Hun İmparatorluğu'nun kuruluşunun iki bin bilmem kaç yüzüncü yıl dönümü falan kutlandı. Ee, bunlar konfederasyon, yani içinde Türkiye diller konuşan, Moğolca konuşan bir sürü farklı farklı, işte Yüecilerden bahsettik, adamlar İran dil konuşuyor.
Hı.
Bunların hepsi bu imparatorlukların bir parçası. Dolayısıyla imparatorlukları etnisiteyle anmak, e, kuzen, yani dil açısından baktığımız zaman dil grubu olarak kuzen, ama onlar daha kuzeyde, daha iç tarafta, yerleşik hayattan daha uzakta yaşadıkları için Moğolların mesela yıkıcılığı biraz bundan an, anlatılır.
Size göre Moğollar Türk mü?
Mesela Türkler daha güneyde, daha yerleşik hayata uygun, yerleşik hayatı benimsemiş medeniyetlerle ilişki içerisinde yaşıyorlar. Moğollar daha kuzeyden geldikleri için böyle bir fark gözetilebilir ikisi arasında. Fakat aynı dil grubundan oldukları için kuzen olduklarını biz düşünüyoruz. Ama dediğim gibi bakın bunlar hep dil grubu üzerinden. Yani etnisite dediğimiz şey böyle genetik yapıdan falan çıkan bir şey değil, onu demeye çalışıyorum.
Hı.
İnsanların kan grubuna bakarak işte yok Türk yok işte Alman gibi bir şey demek e, mümkün değil. Hatta mesela iki Çinli arasındaki genetik farklılaşma bir Çinli ile bir İsveçli arasındaki genetik farklılaşmadan daha fazla olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle olunca ırk mırk lafı, yani sadece iskelet yapısına bakarak, kafatası şekline bakarak insanları ayırmak anlamını kaybediyor. Fiziken evet ayırabiliyoruz, bu aşağı anlamlı, fakat işte ırk demek ve ona bir takım özellikler yüklemek artık geçerli bir şey değil. Genetik biyolojiden dolayı artık ırk kavramını kullanmıyoruz bile. Şimdi bunları niye dedik?
Şimdi tamam, hani zaten biz burada bir takım tanımlamaları yaparken hani ırkçılık e, üzerinden ya da şey yani hani bu başlık altında okunabilecek şeyler değil bunlar.
Türklerin etkisi. Hı. Tabii ki canım. Bizim sohbetimiz için demedim zaten.
Tabii tabii.
Genelde insanları böyle yanlış mefhumlar çok yönlendiriyor, kafaları karışıyor.
Eyvallah, orası orası bir gerçek ama şöyle yani e, zaten aynı e, coğrafyanın içerisinde e, aynı dili konuşuyorsan netice itibariyle bir artık kan bağında illaki oluşmuştur, olmama ihtimali mi söz konusu?
Hı. Benzeşiyorsun tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Peki e, bu sorumuz...
Türklerin etkisi. Şimdi onu demedik.
Hı.
Yani Hunlar döneminden başlar. Bakın burada mesela görüyorsun mavi gözlü bir Kırgız erkeği, mavi gözlü sarışın bir Moğol kızı.
Oo.
Bunlar çok eski tarihlerden doluyor. Şimdi bu gördüğünüz şey de bakın haritada Indo-Aryan dediği, yani Hint-Avrupa toplulukların işte Karadeniz'in kuzeyinden böyle sağ şeye doğru, doğuya doğru göçtüklerini görüyoruz. Fakat onun bakın kuzeyinden e, Fin, Ugrik yani Macar diyelim kabaca. Onların da bakın daha kuzeyden batıya doğru göçtüğünü görüyoruz. Şimdi muhtemelen arkeologlar diyorlar ki Hint-Avrupa topluluklar daha güçlü olduğu için muhtemelen doğudan batıya doğru göçenler onlarla karşılaşmamak için daha kuzeyden Bir rota izliyorlar idi.
Evet.
Fakat bugünkü Kazakistan taraflarında bunların artık birleştiğini, yani Karasuk halkı doğudan göçen, nasıl tabir edebiliriz? Daha böyle Moğol tipli diyelim.
Daha yuvarlak suratlı.
Asya. E tabi Asya insanı artık bunlar. Altay dilleri konuşan topluluklar diyelim.
Hı.
Mançurya bölgesi, Altay Dağları, buradan da batıya doğru bir göç var. Ve bunların Kazakistan bölgesinde artık karıştık, birbiriyle karıştıklarını anlayabiliriz. Nasıl? Mezarlardan. Yani Hint Avrupa'ya özgü mezar tipleriyle kurgan dediğimiz şeyler bizde Türklükle çok özdeşleştirilir. Ama aslında Karadeniz'in kuzeyinden doğuya doğru yayılan mezarlar bunlar. Tümülüs gibi büyük şeyler.
Hı.
Türkler de tabii bunu kabul etmiş. Çünkü göçebelik ortak kültüre dönüşecek İskitlerle beraber.
Hı hı.
Fakat bir de işte en eski mezarlar var. Bizim tabii kültür taşıyıcısı deyince asıl İskitler gündeme giriyor yani.
Ama tabii İskitler de hayır, tamam da hani Türklerin tarihiyle e,
Ama işte etnik birlik yok ki. Şimdi Herodot'a baktığınız zaman Karadeniz'de bugünkü Kırım'da yaşayan İskitler başka. Masagate dediği işte bugünkü ne diyelim Maveraünnehir bölgesinin kuzeyinde yaşayan, Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu bölgede yaşayan diyelim kabaca. Onlar başka. Saka diyor mesela değil mi? İraniler kendileri. E, Ruslar bile mesela kökenlerini İskitlerde bulabiliyorlar. Yani Saka Türkleri diyoruz ama işte nasıl diyeceğiz?
biz de Saka Türkleri diyoruz.
Yani ne konuştuklarını nereden biliyoruz da Türk diyoruz? Bu tamamen işte geriye doğru okumaktan kaynaklanıyor. Şimdi bu bölge Türk olduğu için artık Turan bölgesi.
Şimdi ne konuştuklarını ne konuştuklarını nereden biliyoruz da diyoruz deyince hani o zaman e, bilmiyoruz eyvallah ama değildir de diyemiyoruz o zaman.
Şimdi göç yollarını biliyoruz ya ama. Diyoruz çünkü göç yollarını biliyoruz.
Niye?
Göktürklerden önce bu Türkiye Cumhuriyetlerinin bulunduğu bölgede diyelim. Bakın <coughs> Hazar Denizi'nin doğusunda.
Ya buradan yalnız bakın deyince olmuyor, şey yapalım mı? Şu bizim <laughs> oklava diye dalga geçiyordu da o yüzden gülüyorum.
Peki.
Ha.
Şimdi o Firdevsi'nin Şahnamesi meşhur, İran, Turan diye ayırır.
Tabii.
Fakat orada Turan dünyası, göçebe dünyası filan demek. Firdevsi tabii on birinci yüzyılda yazdığı için artık bu bölgeler çoktan Türkiye'leşmiş.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Afrasiyap hikayeleri. Hı.
Firdevsi'nin de Türklere bayılmadığını herhalde biliyoruz.
Tabii ki canım.
Ha, tamam.
Tabii ki.
Bu notu da düşelim de öyle yorumlayalım.
Tabii ki. İşte İrani halklar, Turani halklar diye ayırıyor da şimdi buralarda Türkler yaşamazken de buraya Turan deniyordu zaten ve burada yaşayan insanlar zaten göçebeydi. Onu demeye çalışıyorum yani. İranlilerle öyle bir fark vardı. Ee, dolayısıyla Göktürkler zamanında buraya Türk göçleri başlayınca bu bölge yavaş yavaş Türkçeleşmeye, yani Türkçe dili ağırlık kazanmaya başlayacak. Ee, dolayısıyla modern etnisiteler de burada kurulmaya başladı. Biz Horasan'dan geldik derken işte burayı kastediyoruz değil mi? Burası bir sınır bölgesi.
Hı hı. Tabii.
Burada İraniler de var, Türkiler de var. O yüzden mesela Türk tipi de karışıktır Anadolu'da değil mi? Bilmeyenler şimdi batıdan gelince e, tamamen Moğol tipli insanlar görmeyi beklerken çok farklı insan tipleriyle karşılaşabiliyor. Bunun nedeni ne? Büyük oranda zaten Horasan'dan gelirken biz çoktan karışmıştık. Hı. Dil olarak da fizyonomik özellikler açısından da bunu demek isterim. Dolayısıyla göç yollarını bildiğimiz sürece çok daha mantıklı e, çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Zaten bu konuda da şimdi Göktürkler zamanı bu sorudaki şey e, Yararı nedir?
Ha.
Türklerin etkisi nedir? Göktürk İmparatorluğu. Gözlerden çok kaçan bir şey. Türk İmparatorluğu, Avrasya'yı birleştiren bir imparatorluk. Ve Moğollardan kısmen daha etkili olmuş bir imparatorluk. Hmm. Niye? Mesela Göktürkler bir yandan Çin'le sınır paylaşırken diğer yandan Roma İmparatorluğu'yla sınır paylaşıyor. Aynı zamanda da Sasani İmparatorluğu'yla sınır paylaşıyor. Dolayısıyla bu üç imparatorluk Göktürklerle ilgili belge üretebilmiş. Hı hı. Bu daha önce olan bir şey değil. Göktürklerin Avrasya'yı birleştirmesi, tek bir kağan altında bütün göçebe toplulukları birleştirmesi İpek yollarında ciddi bir güvenlik sağladı. Ve de İpek yollarını biraz daha kuzeye, yani Moğolların ileride yapacağı gibi Kazakistan bölgelerine çekebildi. Hazar'ın kuzeyine çekebildi. Dolayısıyla e, Türklerin şeyi, rolü İpek yolunun gelişmesinde tabii ki çok önemlidir. Ve en erken Göktürklerle beraber başlatabiliriz. Ama Hunları Türk sayacaksanız tabii ki o zaman onu da katmamız gerekir. Çünkü göçebeler olmadan İpek yolu olmaz. İpek yolunu kim koruyacak? Göçebeler koruyacak. Çünkü göçebeler ticaretten geçinirler. Hı hı. Şimdi göçebelikte zenginlik biriktiremeyeceğiniz için e, koyun var sadece.
Tabii.
Hı hı. Zenginliği dışarıdan almak zorundasınız. Bu da ya savaş yoluyla olur ya ticaretle olur. E, genelde ticareti seçmeyi tercih ederler. Bu yüzden göçebelikte tüccarlar çok saygın insanlardır. Roma'da değillerdir mesela parası.
Şimdi tüccar